Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle latte macchiato yapacağız. Evet, makinemiz şu anda çalışıyor. Köpürtme işlemi yapıyor. Nespresso'nun makinesi, evet, şu an. Önce köpürtülmüş sütümüzden biraz döküyoruz. Sonra üstüne kahvemizi dökeceğiz. İnanılmaz bir aroması var Nespresso'nun, kesinlikle tavsiye ediyorum. Birçok kapsül seçeneği mevcut. Bayağı da bol köpüklü yapıyor. Köpüğünü kendiniz ayarlayabiliyorsunuz, sıcağını kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Çok güzel bir makine gerçekten. Uzun halinde inşallah çekeceğim. En sonunda da üstüne tekrar sütümüzü döküyoruz. Ne kadar köpük oluyor gördüğünüz gibi. İnanılmaz lezzetli ve son hali bu şekilde.